Bakayım bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben yükledim. Yüklemiştim zaten ama sildim, ben yine yükledim. Benim burada karakterim var. İnternet baya çok güzel çalışıyor. İşte oynayalım. Oha. Şarja gel. Dur, şarja takacağım. Takıyorum. Taktım. Arkadaşlar e, gördüğünüz burada benim acaba dünyam benim. Yani dünya. Ama ben öleceğim ya burada. Çok altınlarım vardı. Öleceğim ben burada, biliyorum. Oh be. O cana gel. Dur, dur bunları kazalım. Gerek olur. Oha. Güzel şeyler çıkmış. Oy. Oy oy oy. Yüzme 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 yüzme. Ya bir sen eksiktin bro ya. Bir sen eksiktin ya. Denize battım lan. Kontroller çok kötü. Ben ayarları öyle yaptım. Oh be, cana gel kanka. Uuu, yok. Şey, ah, bir tane şey var işte, yemek. İyi, iyi, iyi. Oğlum yesene. Canımız gidiyor, bir tane burada <laughs> yatak var. De. Şurada bir tane anahtarımız var arkadaşlar. Anahtarı söylüyoruz. Şu böyle anahtarımız var. Tam başka ben şey modu yaptım. Gerçek modu. Yani dünyana hoş geldiniz. Ah, canım geliyor. Güzel. Burada bir tane balık var. Onları ben aldım. Elmaslarımı göster. on tane elmas kazmışım. Bugüne kadar bir tane kılıncım var. Bir tane böyle elmas. Bir tane atayım böyle. Gördüğünüz gibi elmasımız var. Arkadaşlar, bu yatakları kıracağım. Burada artık köylüler yok. Hepsi kaçtılar benim yüzümden. Neden kaçıyoruz? Ben ne yaptım ki size? Bu ne abi? Aa, bir şeyler yapıyor. İksir falan koyuyoruz. Bizde iksir falan ne gerekiyor ya? Zıplama zıplama lan dedim ben sana.
Ee, bir tane yataklar neye gerek var? Zaten buraya koyabiliriz. Ee, bir dakika. Şuna bak lan devler. Dur kapısını açayım. Gel lan. Yine kapısını açıyorum, bağlıyor ya. Hadi bana sıksam bana dövür mü? Evim baksana arkadaşlar, evimi. Çok iyi evim. Oha! Şunlara bak. Neyse hoş verin arkadaşlar. Bak evime bak, taşın. Oo, altınlar evim. Şu ev ben yaptım. Çok iyi ev. En sevdiğim ev bak bu arkadaşlar. Güzel eve benzemiyor mu? Çok bence güzel. Ben yaptım. Evin iki tasarımı ben yaptım zaten. Ben pencereleri kıracağım. Çünkü yolu yok. Çok iyi yani. Burada o yukarı da varmış lan. Yani arkadaşlar ya resimlere geldi la, resimlere ne bunlar ne bunlar ne resimler. Arkadaşlar şunlara mod. Te, bir tane burada televizyonumuz var. Şöyle yandırıyoruz. Bak bu ışığı açıyoruz bakmak için. Ama burası stol, stol koymamışım. Böyle bu da bir tane şey işte bilgisayar. Bilgisayar diyorum ya. Söndürelim en iyisi. Bakın şimdi oha burada her, her şey var. Bir de aşağı katta benim sandıklarımkinde şok olacaksınız. Aşağı kat değil lan. Yukarı mı? Unutmuşum arkadaşlar. Silmiştim mi oyunu? Bence aşağı, evet aşağımış. Aşağı katta bir sürü elmasım var. Altınım var. Hepsini yığdım işte, zenginim artık. Kaç zamanda oynuyorum. Sonra oynamadım. Oha. Oy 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 oy. yirmi yedi tane tane aldım. Bu arkadaşımla oynuyordum ben bununla. Arkadaşım bana yirmi yedi tane, yani bu elmasları bana verdi. Sende kalsın. Oha. Bunun kaç tane var? Her yerde elmas. elli bir tane. Dur. Şurada altı tane. elli yedi tane. Şurada on dört tane, altmış dört tane oluyor. Tamam, okey. Dur. Dur sandığa koyayım da. Küçük sandık. Hepsinde yani o sandıklarda hepsinde bir şey var. Şurada da var. otuz yedi tane. Hatta burada en çok bunda var. Yok bunda yok. Bunda indi. O her şeye koydum abi ya. Ama ben bir tane karakter bulmuşum arkadaşlar. Hileyi. Zombi hilesi. Bütün karakter oluşturabiliyorsunuz. Böyle bir hile. Şöyle ben dağıtıyorum. Yemek ye lan biraz. Acıma baksana. Neyse.
Kaç tane ka- bildiğiniz arkadaşlar milyon gündür oynuyorum. O zamanlar çok oynardım ben. Hiçbir zaman silmedim. Bir yıldır oynuyorum. O yüzden bu kadar şeyim var. Ama yani bir yıldan sonra sildim ben. Yani iki bin on dokuzdan beri. Kapı yok ya. Kapı yok. Nasıl bir duvar? Hadi. Hadi bir zombilere baksana, kaç tane zombim var. Arkadaşlar bunları şeyle aldım. Yumurtalarını. Yumurtalardan altmış dört tane çıktı. Nasıl çıktıysa Allah'ım. Ama ben bunları kafese koydum. Beni öldürecektiler. Bir de bunlar uslu uslu sözüm. Geri zekalı. Orada kalacaksın ha. Kırsam gelirler üstüme zaten. Kendileri de ölecek zaten. Çünkü güneşte ölüyorlar bunlar zaten. Kafeste yok. Yani. Domuzcuklara bakalım bir tane. Domuzcum. Dur öldüreyim. Ne? Bu mu verdin? Neyse arkadaşlar, kanalım bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın. Dur bir dakika. Dur. Niye öyle yaptım? Bir dakika. Ayarlara gir. Çok iyi yapalım. Luk ne ya? Bir dakika. Arkadaşım. Tam kahveye oynadı. Bir dakika arkadaşlar. Tam eksenini ters. Yo, bu değil. Şey, dikey ekseni ters. Bloku yok et. Pilleri ay bir dakika. Nasıl yapayım ya ben? Of. Bir dakika arkadaşlar. Şu bir tane şey vardı ya, siz bilirsiniz onu. Ben de küçük kızı e, ben bilmiyorum da şey vardı ya. Adını da açılmış bu arada. Böyle miydi? Dokunma yok. Hiç şey. Neyse boş verin, böyle yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu domuzcuyu da öldüreyim. Boş ver, öldürmeyin yazık. Neyse kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Dur lan.